İrem Derici, 24 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Müzikal eğitimim şöyle, 4 yaşındayken doğum günümde bir org hediye getirmişler bana. Hadi oynasın çocuk diye önüme atmışlar orgu ve bir gün annem böyle odamın önünden geçerken dehşete kapılıyor. Çünkü böyle sinek boyunda bir çocuk ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı falan diye böyle çalarak söylerken duyuyorlar ve direkt beni götürüyorlar konservatuvar sınavına. İnşallah düşüp bayılmam. İnşallah hissettiğim gibi karşı tarafa da hissettiririm.
You had me, you lost me, you wasted, you cost me. I don't want you here messing with my mind. You try to trade on my naivety, but the things you do and say embarrass me. Say once upon a time I was your fool, but the one I leave behind, he is you. Hey, listen, you'll be missing out on my love and my kissing. Make your mistakes on your own time. When you come down, you're just no good to have around. Instead of making money, you took mine. Woo! You had me, you lost me, you wasted, you cost me. I don't want you here messing with my mind. Oh, I realize it in time that my eyes are not blind. I seen it before. I'm taking back my life. Taking it back, I'm taking it back, taking back my life. You had me, you lost me, you wasted, you cost me. I don't want you here messing with my mind. I realize it in time that my eyes are not blind. I seen it before. I'm taking back my life.
Yani inanamıyorum size. Size inanamıyorum.
İnan.
Daha önceki yarışmacılardan bir tanesi siz ne istiyorsunuz diye sordu ya, çok doğru bir soruydu o.
Hayır sen hani İngilizceye karşı bir şeyin var ya.
Ama ben burada hem İngilizce hem Türkçe'ye gidebilecek bir sesi yakalamaya çalışıyorum aynı zamanda.
Hani sen bu sefer böyle bir İngilizce... Pardon, adını öğrenebilir miyiz? Seni unutmayalım ya.
İrem.
Sen?
İrem, İrem.
İremciğim hoş geldin.
Yani böyle çok tabanca gibi seslere sağlam sağlam basarak şarkıya giren biri varken yani pes.
Pes ama mersi.
Pes değil, güzel güzel söylüyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim İremcim. Gerçekten anlamıyorlar. Yani ben inanın bende mi bir anormallik var diyorum ama yok, onlarda var anormallik yani. Ben bunu anladım.
Bizde var.
Bizde var, bizde.
Herkes anormal, bir sen normal yani.
Biz anlamıyoruz.
Hayır, bizde var Murat.
Yani burada herkes bir anormal, sen.
Hayır, bence burada bana verecek tek cevap ya sana ne yani, dönmedik Allah Allah.
Evet yani.
<laughs>
Hani bizim bir derdimiz yok yani.
Evet.
Benimkisi taktiksel bir dönmemeydi sadece.
Ben çok beğendim.
Sesini beğendim yani.
Yani Türkçe şarkılarda da başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. O zaman koçumu bir bağrıma basabilir miyim?
Gel İremcim sen, gel canım, gel gel. Hadise gibi yapayım mı? Gel İrem. Gel canım gel.